Merhaba, bugün Cubic ailemize katılan Sibel Hanımlarla beraberiz. Kendisine birkaç tane sorumuz olacak. Öncelikle şeyden başlayalım. Neden Cubic Caravan'ı tercih ettiniz?
Cubic Caravan gerek personelin güler yüzlülüğü, Alper Bey, Mustafa Bey, siz aynı şekilde malzeme kalitesi, müşteri memnuniyeti için gerçekten özel bir çaba sarf ettiğinizi düşünüyorum. Bunların hepsi bizim karar verme sürecimizi hızlandırdı. Geldik, geldiğimiz gün almaya da karar verdik.
<laughs>
Güzel olacağına, güzel günler yaşayacağımızı düşünüyoruz. Güzel deneyimler yaşayacağımızı düşünüyoruz inşallah.
İnşallah.
Biz çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi çok da sevimli, tatlı bir karavanımız oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Evet, evet. Sağ olun, bizler de size çok teşekkür ederiz. Sibel Hanımların karavanlarında ekstradan bir tane klima taktırdınız.
Hı hı.
Tabii bayanlar sıcağa çok gelemiyor.
Evet.
<laughs> Ben de kendimden biliyorum.
<laughs>
Benim de daha önce de kullanmış olduğum tüm karavanlarda klima mevcuttu. Şu anki karavanımda da klima var. Onun dışında mesela Cubic'in hangi özelliği sizi cazip etti diyeyim ben. Hani bir bayan olarak bu karavan olmalı dediğiniz hangi noktalar var?
Şöyle, bir kadın olarak ilk etapta görsellik benim için çok önemli. Camların Berhemi, evet karavan, aynen Avrupa cam olması.
Evet, Berhemi Avrupa cam kullanıyoruz. Kendinden sineklikli, perdelikli.
Kesinlikle, yani bunlar için ekstra ayrıca bir masraf etmemize gerek yok. Öyle düşündük. Camlar benim için çok önemli. Bir de ton olarak gri tonu bence bir kadın eli değdiği belli.
<laughs>
Sizin parmağınız olduğuna inanıyorum bu işte. Gri tonu, yani kübik grisi diyorsunuz siz buna sanıyorum.
Evet, kübik grisi diyoruz biz buna.
Bu ton, koltukların tonu, görsellik açısından konuşuyorum tabii ki. Benim tercih sebeplerimden bir tanesi.
Hı hı.
Ayrıca kavak kontra hafifliği ve dayanıklılığı, evet, sebebiyle kullanmışsınız.
Evet, hafifliği ve sağlamlığı için kullanıyoruz.
Kullanılan malzemelerin gerçekten Cubic Caravan'da ben kaliteli olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Ekstra şunu ilave edelim, şu kadar ücret ödeyelim, ekstra şu da olsun demedik.
Evet.
Gerçekten demedik. Sizler de sağ olun, her şeyi tam olarak yapmışsınız. Standart paket deyip de bunun üzerine ekstra şu oldu, bunu da istiyoruz, şu kadar para ödemeniz gerekiyor demediniz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen. Şimdi fiyatlarımızda da şöyle bir şeye dikkat ediyoruz biz. Uzun yıllardır hem karavan kullanıcısıyız hem doğayla kampla iç içeyiz. Hani insanlar doğada, karavanda neye ihtiyaç duyarlar? Bu olmalı. Hani bunun üstüne bunu ilave edelim, buradan da kazanç sağlayalım değil. Bizim için her ailenin Cubic'le güzel tatil yapması en önemli şey.
Evet, inşallah.
Güzel hatıraların birikmesi bizim için en önemli şey.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah sizin için de böyle olacağını düşünüyorum ben.
İnşallah. İnşallah.
Daha önce karavan kullanımınız oldu mu?
Olmadı.
Bu ilk karavanımız.
İlk karavanımız.
Çok güzel.
İlk karavanımız, çok özür diliyorum.
İlk karavanımız ve gerçekten çok çok heyecanlıyız. Sizler gibi karavan deneyimi olan insanların bizlere vermiş olduğu tavsiyeler de çok önemli bizler için. Umuyorum güzel zamanlar geçireceğiz. Güzel zamanlar geçirirken sizleri hep etiketleyeceğim.
<laughs> Çok memnun olurum.
<chuckles>
Şöyle bir planımız var ileride. Her yıl muhtemelen ben bu yazı da pandemide geçirdikten sonra bir Cubic Festivali şeklinde tüm Cubic ailelerinde katıldığı böyle hafta sonu kaçamakları düşünüyoruz.
Hı hı. Şahane olur. Hı hı.
O zaman tüm Cubic karavan kullanıcılarıyla orada buluşacağız inşallah.
Çok güzel olur inşallah.
Güzel hatıraları orada da biriktirmeye devam edeceğiz.
Evet. Evet, inşallah.
Peki bir de şuna değinmek istiyorum ben. Biliyorsunuz ki Cubic'in mutfağının ana mutfağı dışarıda.
Kesinlikle. Evet, Cubic'i tercih etme sebeplerimizden ilki diyebilirim.
Hı hı.
Mutfağın dışarıda olması. Çünkü çocuğumuz var, 6 yaşında bir kızımız var. Hangi saatte ne istediği belli olmuyor ve içeride yemek kokusu konusunda hassasım.
Hı hı.
Her ne kadar cam da olsa koku olsun istemiyorum, buhar yapsın istemiyorum. Ve zaten Türkiye'de de ilk siz yaptığınız için bu dış mutfağı, o sebeple tercih sebeplerimizden biri oldu.
Evet. Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Ay, çok sağ olun. Cubic'in zaten burada fark yarattığı noktalardan birisi de mutfağının dışarıda olması. Mutfağın dışarıda olması gibi aynı zamanda da orada bir mutfak alanınız da var alt kısımda. Kullanım bakımından, depolama bakımından daha elverişli hale getiriyor. Bunu güle güle kullanın Sibel Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel hatıralar biriktirin. Sizleri tanımak bize de çok mutlu etti.
İnşallah. Çok mutlu olduk. Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
<chuckles> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.